En şık kim? Evet, Banu Noyan'la En Moda'da en şık kim? Artık bakalım, seçelim. Siz de merak ediyorsunuz Banu ne diyecek diye. Şöyle bir söyleyeyim vallahi. Vallahi bilmiyorum. Rüküş demek istemem kimseye ama galiba diyeceğim. Hadi başlayalım. Şeytan Marka Giyer iki. Anne Hathaway. Bakın bakalım. Bence okey. Sizce nasıl? Kotu, çizmeleri, botu yani, çantası, ceketi, fularıyla, gözlüğüyle olmuş mu? Olmuş. Hadi devam edelim. Nebahat Çehre. Ne dersiniz? Beğendik mi? Herkes Nebahat Çehre'nin hep çok şık olduğunu söyler ya. Hep çok şıktır, çok şıktır. Ee, biraz fazla abartmıyor muyuz biz bu şıklığı derim ama abartmıyoruz. Gerçekten şık. Ne dersiniz? Şalvarı, spor ayakkabısı, çantası, fuları, kolyesi olmuş mu? Olmuş. Evet Danla Biliç, canım Danla. Olmuş musun acaba? Yazlık bir elbise giymiş. Mavi beyaz. Çok da sevdiğim tarzdır. Çok da yakıştırırım aslında. Ayağına da mavi terlikler giymiş. Marka olmasını bilenler bilir, bilmeyenler için önemli değildir. Ne diyorsunuz Danla'ya? Kaç verelim? Olmuş mu? Fena olmamış. Hadi geçelim. Sonunda en şık kim diyeceğim size. Sonucu belirleyeceğim. Evet. Bence bir yıldız değil, iki yıldız. Semiramis Pekkan ve Ajda Pekkan. Ne dersiniz? Semiramis Hanımcığım sizi çok beğenirim. Çok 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 beğenirim. Ajda Hanımcığım size de bayılırım, bayılırım, bayılırım. Ee, ne dersiniz? Zarafet abidesi değil mi ikisi de? Semiramis Hanım'ın günlük kıyafetleri konsere gelmiş. Ayağında spor terlikleri var. Markasını söylemeyeyim şimdi. Ajda Hanım ise sahne kostümüyle. Yok birbirinden farkları. İkisi de çok şık. Ne dersiniz? Geçelim. Aa, hadi biraz erkek yapalım. Mert Demir. Bakın Mert'e. Şimdi biz beyaz çorap sevmeyiz ya. Pantolonun altında beyaz çorap giyilsin istemeyiz. Ama ben son günlerde çok beğeniyorum bu beyaz çorap hikayesini ya. Ne dersiniz? Vallahi ben çok beğendim. Bir bakın bakalım. Ayakkabıların içinde o beyaz çoraplar, takım elbiseyle falan çok hoş değil mi? Bence çok hoş. Geçelim. Allah'ım, kendimi kesmek istiyorum. Darılma, küsme ama Buse Terim. Ne bu? Oldu mu yani? Şimdi bu terlikler, ayakkabı, terlik, elinde sarı altın rengi çanta, üstündeki kıyafet. Ay oldu mu? Gerçekten olmadı. Gerçekten olmadı. Maalesef ben asla sıfırcı değilim. Ama gerçekten sıfır.
Şeytan marka giyerde iki. Biri yirmi beşler, yani iki bin yirmi beşler, biri de daha eskisi. Hangisi daha eski sizce? Şimdi bu eskisindeki kürkü görüyorsunuz. Ne kadar şık, elegan. E burada olmuş mu şimdi? Mor gömlek, taba rengi deri etek, altında yuvarlak uçlu ayakkabılar ve üstünde tam kaban olmadığını düşündüğüm kumaştan bir kaban. Olmadı ya. Oldu mu? Olmadı maalesef. Ben birinci sezona, yani ilk sezona geri dönüyorum. Eski yıllara geri dönüyorum. O halini beğeniyorum. İşte bu kürklü hali bence gayet güzel. Böyle kal diyorum. Sevgili Carrie çok da şıktır, çok da elegandır. Eskiyi de seyrederim, yeniyi de seyrederim. O ne yapsa da çok beğenirim. Çok da şık bulurum. Takip ediyor musunuz bilmiyorum ama ben e, dizinin genel Instagram'ını da takip ediyorum. Çok da beğeniyorum. E, her ikisi de çok şık. Buyurun, bakın bakalım nasıl bir şıklık görüyorsunuz. Ve günün en şık kimini açıklamadan önce Ediz ve Dua Lipa'yı göstermek istiyorum. Ediz, seninle gurur duyuyorum. Bizi dünyada temsil ettin, ediyorsun. Çok da yakıştırıyorum seni. Çok gayretlisin, çok beğeniyorum. Her şeyine de çok özeniyorsun. Beyefendiliğin de cabası. Ne dersiniz kombinine? Güzel, gayet uygun değil mi? Çok yakışmış. Ediz devam et. Sen zaten ne yapsan ben seni beğeniyorum. Evet, o zaman Carrie karakteriyle Sarah Jessica Parker en şık oldu.